Evet arkadaşlar, biz de tanıtım yapıyoruz. A-NATUREL tüy yok edici. O A-NATUREL tüy yok edici getirsene, oradakini bir getir, yok edici olsun he.
Yeni losyonumuz her zaman iş yerinde.
Getir getir getir, sen tıraş et he. Burada kalacak eski tip. Bir de o eski tipi sanki orada. Onu da getirsene orada.
Bir dakika abi.
Başkası da tanıtım yapıyor şu anda, <laughs> milleti dolandırıyorlar.
Şu an yalan atıyor. 2, 1, 2, 0.
Ne? Sen beni tıraş et. Bu da eski kutusu ana tüy yok edici. Daha önce bu arkadaşımıza da çekim yapmıştı. Tüy yok edici, tüy azalması ile ilgili. Gerçekten uzun süredir. Hani ben sürekli gelip sizinle tıraş olmuyorum. Gerçekten etki nasıldır gerçekten?
Abi şu an zaten şunu temizleyelim.
Ve
Bir şurayı göstereyim.
he.
Boşlukları görüyorsun.
Sen az önce almadın, yalan atmıyorsun değil.
Evet, yok atmadım. Yok, yalan atma. Ben bunlar gibi yalan atmıyorum. Şurada yoğun, burada az olduğunu kendine görüyor.
Bunlar gibi değil. Hı. Yani arkadaşlar yani uzun süredir kullanmıyorum açıkçası, hani yani her zaman da burada gelmiyorum. Normal tıraş olurken bile yani bir nevi ben test etmiştim tüy azaltıcı. Yani herkesin yanağında aynı sonucu hemen vermeyebilir de sonuç itibariyle biz diyoruz ki tüy yok edici dünya piyasasının en iyisi diyebiliyoruz.
Aynen.
Yani en azından biz gerçeği söylüyoruz. Bazıları gibi böyle yalan atarak ürün tanıtmıyor. Bu sesi bilin. Gerçi şu andaki telefon normal fiyatı ucuzdur da bu aynı seste hani daha önce yani
iPhone deyip salatalık gönderen arkadaşımız.
<laughs> ayrıca şey satanlar, daha önce de S5 diye satanlar. Bizde bu. Bir de ayrıca arkadaşlar şey tanıtalım. Maske bu maske bunu bir tutar mısın? Ben bunu yüzüme göstereyim. Maske arkadaşlar burada Lamos maske, Lamos maske ayrıca. Bu da yeni çıkmış, özellikle problemli ciltler için aslında biz bunu öneriyoruz. Süper. Daha önce bu ambalajdaydı. Sunmuştuk. Küçük ambalaj, bu büyük boy. Lamos maskede özellikle problemi ciltler için etkili. Biz ara verelim. Bir telefon geldi.
Yine yalan, yine satış.
Evet, az önce telefonda geldi. Arkadaşlar burada bir çeker misin? Şimdi açıkçası
Abi sen karışma, ben tanıtayım. Bir dakika dur lütfen.
sen tanıtı.
Şuradaki az kılı görüyoruz abi. Bitmiş zaten. Bir de şuraya bakalım.
Var bitmiş derken
Şuradaki yoğunluk.
bir de eskisi gibi de almıyorum. Mesela şimdi efendim kuru kuruyu alıyorum. Tüy yok acı da hani sürekli de kullanmıyorum. Tanıtım için yaptığım için arkadaşlar bir nevi bir ürün satarken bir nevi bazıları gibi kandırmadan, ballandırmadan satmaya çalışıyoruz.
Biz 3 adet 12 çift cep telefonu aldığımız zaman bize olacak olan
Az önce özellikle maske harika bir şey. Bu maskenin bir de tanıtım. Diyelim maske mükemmel doğal bir maske. Ucge tedavi diyoruz. Yani problemli ciltler için özellikle yağlı ciltler için müthiş bir şey. Yani aşırı yağ sorunu olan veya ciltte sorunu olan bu cildi hem arındırıyor, cildi kurutuyor, yağ oranını düzenliyor.
Ve ciltteki lekeler için de burada iyidir arkadaşlar. Özellikle problemli ciltler kullanın. Bunu hani çok kuru ciltler kullanmasına gerek yok. Bugün efendim 25 Şubat 2015 Kozmetik Bank'ta karşınızda olduk efendim. Birazdan da efendim kargoya gideceğiz. Günlük gündemleri göndereceğiz. Saygılar efendim.
Neydi ki?
0212 708 76.
Neydi ne oldu? He? Daha önceki ambalaj buydu.
İyi. Yalan atmadan ama.
Maske şunu.
Bal satmadan.
Tamam. <laughs> Bağlı satma. Evet, Kozmetik Bank'tan size bir telefon kayaktınız. 0530 342 62. Sen yüzümü alsana şimdi.
Aynen.
Kuru kuru al.
Aynen.
Ben uğraşamam yani zamanım da yok. Aslında bak arkadaşlar. Şimdi mesela bak kuru kuru alıyorum. Yani biz o test aşaması bitirdik.
Diğer tarafını alır mı?
Alalım. Yani normalde ağda mesela ağda normalde tüyü besliyor aslında. Mecburen bir şey kullanacaksın. Yani cimri sonrası. Şimdi mesela kullanmıyorum bile veya az bir şey sür. Sür.
İki tarafa mı sürelim, bir tarafa mı?
Uzun süredir sürmemişim gerçi. Normalde yine öyle sürebilir. Kuru kurudan sonra da sadece hafif bir yanma oluyor.
Tamam.
Tamam yeter.
Diğer tarafa?
Gerek yok artık. Yani uzun süredir ilk kez kullanıyorum demeyin. İlla aşırı burası sürüyor da bura kullanmıyor. Daha önce Ağdal'a yaptık.
Buraya da sürelim.
Gerek yok artık, gerek yok.
Maksat insanlarımız inansın.
Yani yok yani Ağda daha çok yakıyordu. Yani en önemlisi biz piyasanın en iyisi daha önce bu ambalajdaydı. Şu anda o yeni ambalaj, damlalık ambalajla getirir misin onu?
Evet. Tamam buyurun.
Hı. Şimdi özellikle onu bir ağzını açar mısın? O damlalık bazen tıkanma oluyor bitkicikler. Demişti burada bir bitkicik var bazen bunu burada adı geç adı iyi gidiyor.
Hoşa gitmedi. İyi gidiyor. Şu an tıkanıyor.
Ya bak tıkanıyor. O yüzden o gün bir şikayet almıştı.
Yere yere.
Bu eski olduğu için burayı iğneyle açın arkadaşlar.
Tamam.
O gün bir şikayet almıştık diye bu da eski olduğu için burada bunu gördük.
Evet.
Biz de böyle efendim natürel çekim diyoruz. Kozmetik markadan karşınızda olduk efendim. Dünyanın en iyi tüy dökücüsü A-NATUREL diyoruz. Tüy yok edicisi A-NATUREL diyoruz. Ve Lamos yüz maskesini siz de az da olsa tanıtmış olduk. 25 Şubat 2015 saygılar efendim.
Çekimler.